Merhaba millet, ben başka bir bölüme hoş geldiniz.
It's John Champion with you today, and alongside me, top analyst Jim Beglin.
Haftanın maçı büyük derbiyle karşınızdayım.
Hi, John.
Fenerbahçe ve Galatasaray'a bakalım kim kazanacak.
I can tell you, I'm absolutely delighted to be here.
Galatasaray'ı aldım. Neden diye sormayın yani. İki takımı da tutmuyorum. Beşiktaşlıyım aslında. Birini almam gerekiyordu ve Galatasaray'ı aldım. Sabricim sağ olsun, Sabri'ye <laughs> karşı bir hassasiyetim var.
Sends it towards the centre. The cross cleared away.
Sevgim var. PES'te de iyi puanı var yani, 85. Her neyse, Semih Kaya'yı aldık. Bir ara pası kaçırsana be, bırak be.
Gökhan Gönül makes the interception.
Buran bu arada 72 santrafor şeyi var. Puanı var. Diğerleri daha düşük, 69 falan. Her neyse, başlayalım bakalım. İyi attık pası. Burak biraz geç kaldı ama şutumuzu atalım.
It's come through to him nicely. Hits it.
Olmadı. Her neyse.
That could have been really special.
Gene özet şeklinde olacak. Her zamanki gibi ilk 15 dakika sonra önemli pozisyonlar falan.
And there's no doubt about that. That ball through was class, and it really warranted a finish to match.
11. dakikaya gelmişiz bile.
Well, I think the early signs have been very good for them. They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Umut. PES'i gene yama yükledim falan.
And Raul Meireles.
Bundesliga için ayrı yama yüklemem lazım oluyor.
Selçuk İnan. Felipe Melo.
Süper Lig için başka yama yüklemem gerekiyor. O yüzden karışıyor hepsi.
Tried to play it through. Bekir Ertegün.
Affedersiniz, telefon çalıyor.
Much too far to have a go at goal, but I can prove wrong in the past, and maybe again.
Evet, telefon çaldı, üzgünüm. Zaten 15 dakika geçmişti. O yüzden önemli pozisyonları çekmeye karar verdim.
Ball in.
Bir serbest vuruş kullanacaklar da kullandılar ve değerlendiremediler. Hemen bir karşı atak yapalım, kontra.
Almost half an hour gone.
Tek kişiyim, gidemem.
They're breaking out quickly here.
Birinin kaçması lazım. Top iste top.
A really impressive run through.
Kaç oraya. Hamit hadi be. Ulan be.
That's just the sort of weak supply that frustrates teammates.
Alabilecek miyiz? Aldık.
They're waiting for something to attack, and then the ball doesn't make the journey.
Selçuk. Hamit'e gene. Hamit'e. Harika. Vur.
Drives it in.
Olmadı be. Evet, ilk yarıda son anlar oynanırken Fenerbahçe'nin bir atağını izleyelim.
It's Raul Meireles. Raul Meireles.
Atak aslında yoktu.
Can he now find a finish?
<laughs> Videoyu başlatayım derken çalama dizmişler beni ve aha!
Raul Meireles. And he's going on his own! The first goal goes to Fenerbahce.
Abi ben hep konuşurken gol diyorum ya.
Oh, that was a majestic run and finish, and I think the longer he went on, the whole stadium was desperate for him to put it away.
Öf. Videoyu başlatayım derken adamları çalımlamışlar.
Brilliant.
Konuşurken de golü atmasını bildi adam.
He just went all the way. It's a treat, that one.
Neyse.
So we start again at 1-0.
İlk yarı böyle biter. İkinci yarı affetmeyiz.
Yeah, they may have got the lead, but that next goal now is absolutely...
Gerçi bana ne yani, ben oyunumu oynarım da. İkinci yarıda görüşelim bakalım.
There's the end to the first 45. It's a really good try, but no goal.
Öf be. %100 bir gol pozisyonu kaçırdım şu anda.
Well, when he struck that, he must have thought it was going in.
Ben niye pozisyon tekrarını geçtim ya? Bir dakika, hemen şuradan bakalım.
Such an emergence of success and failure in this game. That was so close.
Bir dakika, kamerayı değiştirelim. Evet.
Well, you can sense they're really going for it now.
Geldim buraya. Burak da bu kadar.
This is gung-ho, and only a goal will do for them.
Gene klasik ara pas, içeriye pasımı verdim. Galiba kim o? Tam göremiyorum numarayı falan da. Neyse. JR mi acaba? Her neyse, vurdum onunla. Nereden geçmiş tam olarak göremiyorum ben. Şuradan bakacak olursak bir saniye. Geriye alalım biraz. Yaklaşık bir 30 santim geriden gitmiş top. Her neyse. Ataklarını izleyelim bakalım ya da top bende kalırsa benim atağımı izleyelim.
Burak Yilmaz.
Hızlı başladım ikinci yarıya. Burak da 5 kişi arasından olmadı.
Looking to carve open the defence.
Offside. Offside olduğu için hemen vurayım dedim.
Side the decision that time.
Olmadı.
Well cleared.
Evet beyler, gene inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Bu sefer biraz daha yaklaştım gole. Nereden geldi? Bir dakika. Çok geriden gelmemiş. Neyse buradan içeriye girdim işte. Gene klasik pasımı verdim. Burada oyuncum iyi yöneldi topa. İyi de vuruş yaptı aslında ama top bu şekilde. Bakın göreceksiniz şimdi. <laughs> Olmadı, kamerayı bir ayarlayamadım. Ops. Geldi geldi. Volkancım uçtu. Uçuş şekli harikaymış. Geldi geldi geldi. Tam çatala çarptı ve onların defans oyuncusuna kaldı. Yapacak bir şey yok. O da attı taça işte. Ve heyecanlı. Hakan Balta'dan RR'ye atalım. RR'dan çalım denemesi olmadı.
The ball's with Raul Meireles.
Kapmayı denesem be koçum be. Semih. Ufolojiyi bu arada aldım. Sakat falan anlamam ben PES'te <laughs> 85 puanı var vallahi.
Now possibility down the flank. And it's hoofed away.
Bir dakika ama ben buranın bir şeyine bakayım gene. Belki pozisyon değiştirince değişir. 72 puan nedir ya? Rol seçelim. Yok. Umut'un ki değişir mi acaba? Umut yok. Bu da en iyi oynadığı yer burası. Hamit'in G yapsak mı? Neyse böyle iyi ya. Selçuk o da yaklaşık aynı. Reyera iyi. Melo zaten iyidir o. A87 G yapıyorum hemen. Orta sahayı şuraya alalım. Hakan iyi. Ufoloji iyi. Sabri'ye bakmak istiyorum. Hadi Sabri seni 80 falan yap. 70'ler ya da 60'lar da ol. Seni santrafor'a koyayım. Dur bakayım santrafor'a koyunca bunu kaç olacak? 60. Koysam mı acaba? Burak da Arsenal. Aa, bir dakika, SF yapınca 56 oluyormuş. Ha. Neyse sen burada kal ya. Biraz ileri alayım seni. Ha, sen buraya kadar iyisin aslında. Neyse ya, oyunun mantığını bozmuyor. Hamit de almıştı topu. Bir ara pas. Geçmedi.
Mehmet Topal.
Geçene kadar geçmeyeceğini biliyorsun zaten, orada bir kay bir şey yap abi ya.
Christian.
Yapay zekanı sokayım. Aa, Muslera. Bakalım bu adamı satacaklar mı Barcelona'ya?
Here is Hamit Altintop.
Hamit. En sevdiğim Galatasaraylı adam. Nedendir bilmem.
Got it.
Bence iyi oyuncu ya. Neyse.
It's through.
Bak gene konuşuyorum, gene çalama diziyorlar beni ya.
Puts it back.
Melo'yu sevmem bu arada.
The pass cut out.
Her neyse. Ufoloji aldık topu. Kaç ara pası bırak. Kaç kaç. Uf harika. Değil offside değil offside değil.
This could be interesting.
Offside mı? Lan?
From distance, it lacked accuracy.
Ulan vallahi offside sandım ya.
Okay, they've got nothing to show for it, but that was a really incisive counter-attack, and it's hard to defend against that type of play.
Hakem orada bir şeyler yaptı. El kola falan yaptı. Üf, aklına sokayım ya. Kaçtı gol ha. Adamlar baronu çıkardı. Linç adam aldılar. Mehmet Topuz'u. Aa Sov çıkmış iyi bari.
Here's Carlton.
Krasic ama of Krasic'in de puanı yüksek ya. Krasic gerçekte olsa iyi diyecektim de.
Just one goal separating the two teams with only 5 minutes to play on the clock.
Neyse hadi atmasını biliriz de. Bu arada özetten çıktım farkındayım, açtığım gibi konuşmaya başladım.
Final ball lacking at the moment.
Neyse böyle de olur ya.
He's going it alone.
Vaktim bol.
A corner.
Kornerde bakalım.
It's a ball in.
İyi açtı ortayı.
Header!
Oo. Benden mi çıktı?
No luck there.
Yok çıkmamış. Hadi geçelim abi. Kime geliyor? Selçuk'a. Selçuk'tan Hakan Balta'ya.
Hakan Balta.
Kaç canım kaç kaç kaç. Neyse tamam ben bununla gidiyorum.
It's a super effort, this.
Şimdi Oliveira.
What a run!
Hop. İyiydi be.
The final whistle goes.
Ben şu an topu göremedim yalnız. Maç bitti mi?
It doesn't matter about the margin.
Her neyse beyler.
It's still a defeat.
Artık başka videoda görüşmek üzere.
Well, once they went behind, I just wonder whether the manager
Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.